Güneşli bir Çekmeköy sabahından günaydın. Dün yağmur altında dip temizliği, ters yıkama vesaire yapmıştık. Bugün güneşli bir sabah var İstanbul'da. Havuzlarımızın durumu bu. Dün 70'lik klorla havuzumu şokladım. Tüm filtrelerimi çalıştırdım. Sabah geldiğimde pırıl pırıl buldum havuzu. Klorumu ölçtüm. İdeal seviyelerde, pH'im güzel. Havuzum bu şekilde arkadaşlar. Çocuk havuzum da güzel. Bu amorf havuzumuzun su kaçağı var. Şu cephede bir tadilat olacağı için ona herhangi bir şey yapmadım. Yapmayacağım da tadilata kadar herhangi bir kimyasal vesaire harcamayalım diye. Buradaki durum bu. Tabi ilk süpürmeden sonra ufak tefek hala tortular var. Yok değil. Çünkü ikinci bir süpürme daha yapılacak. Mesela şurada bir tortular görünüyor. Gölgelerin olduğu yerde belli oluyor. Burada da işi tamamen robot üstlendi. Robotum güzel gene bu havuzun da temizliğini yaptı. Burası da bu şekilde.